Biz Almanya'dan geldik. Buraları gayet beğendim. Çok güzel. Tam dizilerdeki gibi, fotoğraflardaki gibi. Çok güzel, beğendim. Resimler çektik, Hercai konağına gittik. Bir sürü resim çektik. Bunu bağlattık. Gayet güzel buralar.
Midyat'a babamla geldim. Çok sıcak. Geziyorum ama çok sıcak. Çok da beğendim Midyat'ı. Mağaraları çok beğendim. Çarşılarını çok beğendim. Şöyle konaklarını falan çok beğendim.
Her tarafa <laughs> gidiyorum yani, beğeniyorum ben Midyat'ı, çok güzel bir yer gerçekten, hani şey olarak da turizm yeri olarak da çok güzel, hani meşhur yerlerimiz var burada. Böyle hani gezdikçe sıkılamazsınız buradan, hani sıkıcı gelmiyor insana gerçekten, çünkü yöresel yerlerimiz çok olduğu için çok güzel yerleri var gerçekten. Hani gezip de eğlenebileceğimiz yerler var.
Çok güzel Midyat, çok beğendim. Tam bir medeniyet şehri diyebilirim aslında. Çok güzel, her şey çok güzeldi. Sıcak olmasına rağmen katlandık. Her şey çok iyiydi. Turumuzdan da çok memnun kaldık. Başka zamanımız olmadığı için açıkçası bu dönemde gelebildik. Ama sıcağa rağmen ben çok beğendim. Gerçekten çok güzeldi her şey.
Buraya annem ve halamla geldim. Midyat'ın havası biraz sıcak da gezince bayağı havası güzel oluyor. Midyat'a biz İzmir'den geldik. Midyat'ı görmek için.
Midyat'a yeni geldik. Havada çok sıcak ama gezilmeye değer bir yer. Gerçekten zaten hafta sonu bir de çok kalabalık, bu kadar sıcak olmasına rağmen. Yani taşları, işlemeleri gerçekten muazzam. Görülmeye değer bir yer olduğunu düşünüyorum ve sizleri de bekliyoruz buraya.
Orada fiş alıyorsun efendim. Fiş alıyorsun.
Mardin gerçekten çok güzel bir şehirmiş. Adana'ya göre yine de daha iyi diyebilirim. Çünkü Adana'da nem çok fazla var. Ama burası da sıcak, bayağı sıcak. Yorulduk yani ama değer. Çok güzeldi. Çok fazla tarihi unsurlar var yani. Bence bu taşları bile görmek için gelebilir insanlar. Çok güzel bir yer Midyat. Çok beğendim. Bir daha geleceğim.
Şuşna.
Yani havaların sıcak olması gerçekten etkilemiyor turistleri. Bizim şu anda derece olarak 45 derece var. Ama insanlar sıcaklığa veya soğukluğa bakmıyor. Yine bizim buranın tarihinin, kültür, sanat, coğrafya olarak insanlar tekrardan gelip buranın tarihiyle, kültürüyle tanışıyorlar.
İzmir'den geliyoruz. Tarihi kent Mardin'i gezmek için geldik. Güzel bir şehir. Herkese tavsiye ediyorum. Sıcak ama gezilecek çok güzel yerleri var.
Biz Diyarbakır'dan katıldık. Arkadaşım Samsun'dan geldi. Gayet memnun kaldık. Çok sevdik buraları da. Geziyoruz öyle. Sıcak olmasına rağmen ama yine de bilmiyorum, görmeye değer yerler diye düşündük. Geldik öyle geziyoruz. Çok da memnun kaldık. Çok teşekkür ederiz.
İlk kez geldim buraya. Antalya'da çok fazla nem var ama burası da kuru sıcak, biraz sıcak açıkçası. Güzel, çok beğendik Midyat'ı. Konaklara çıktık. Buranın şalından taktırdık. Çok güzel, çok beğendik. Umarım tekrar gelebiliriz.
Midyat güzel, beğendik. Çok güzel, hoşumuza gitti. Aşırı sıcak ama güzel. Sıcağa rağmen gezmek eğlenceli. Hiç gelmemiştim, ilk defa geldik ve güzel bulduk. Yoğun, daha da yoğun olur umarız. Daha da güzelleşir.
Biz Mersin'den geldik. Midyat'ı çok sevdik, çok beğendik. İnşallah bugün kızlarımla geldim. Daha sonra mutlaka yine geleceğim sevdiklerimle.
Midyat çok sıcak ama gelen arkadaşlarımız hem Türkiye içi hem yurt dışı arkadaşlarımız geliyor. Biz bu durumdan çok memnunuz. Hepinizi bekliyoruz. Berin arkadaşımız da yurt dışından geldi. Şal bağladık ona, kına yaptık. Hepinizi Midyat'ta Asır Konağı bekliyoruz.